Ben Ayşegül, İstanbul Üniversitesi Felsefe Bölümü mezunuyum, 2019 mezunuyum. Bu hafta ilgimi çeken bir konu var. Sosyal medya bağımlılığının ergen bireylerin akademik başarısına nasıl bir etkisi var? Hani olumlu mu, olumsuz mu? Bunu biraz araştırdım. Bulduklarımı da sizlerle paylaşmak istedim. Niye bunu? Çünkü günümüzde internet çok fazla, çok hızlı gelişiyor. Birazdan istatistik verilerle de göstereceğim zaten. Günümüzde internet çok fazla gelişti ve bu artışla birlikte, teknolojinin gelişimiyle birlikte aslında internet popülasyonunda bir artış oldu. İnternet popülasyonunda bir artış olunca da sosyal medyada aktif üye sayısı gittikçe artmaya başlıyor. Mesela en son yapılan çalışmalarda 2021 yılında keza bundan da bahsedeceğim, 6 milyondan fazla yeni aktif üye almış bütün internet platformu. Bu yüzden bu konu benim ilgimi çekmişti. Genelde gençler arasında çok yoğun kullanılıyor. Gençler çok seviyor burada vakit geçirmeyi. Birçok şey için kullanabiliyorlar. İşte bilgi paylaşabiliyorlar, arkadaşlarıyla haberleşebiliyorlar, içerik üretiyorlar. Bunları yapabildikleri için keyif alıyorlar sosyal medyadan. Önce ben biraz bağımlılık çok kısa tanımını yapacağım. Sonra size teknoloji bağımlılığı ve onun alt dalı olan sosyal medyadan bahsedeceğim. Ve sonda da bazı çalışmalar yapılmış. Hem yurt dışı hem buradan çok küçük böyle cümleler halinde yapılan çalışmaların sonuçlarından bahsedeceğim. Bağımlılık dediğimiz şey şu aslında: kişi bazı yaşamsal deneyimler ediniyor ve bu yaşamsal deneyimler sonucunda da bazı nesnelere karşı, maddelere karşı, davranışlara karşı farklı olmasından gereken fazla bir ilgi ve heyecan duyuyor. Bu ilgi ve heyecan zamanla bağımlılık, yani kişiyi kontrol altına alıyor ve bağımlılık olgusunu ortaya çıkarıyor. Biz bağımlılığı ikiye ayırabiliyoruz. Kimyasal bağımlılık ve davranışsal bağımlılık. Kimyasal bağımlılık zaten hepimizin bildiği gibi madde bağımlılığı, alkol bağımlılığı, tütün ürünlerine dair olan bağımlılık gibi gibi. Bunu böyle fazlalaştırabiliyoruz. Bir de davranışsal bağımlılık var. Bizim kendi konumuzun alt kümesi olan teknoloji bağımlılığı buraya giriyor. Kumar bağımlılığı var, alışveriş bağımlılığı var, yeme bağımlılığı ve egzersiz bağımlılığı var. Teknoloji bağımlılığı şöyle, teknoloji son zamanlarda çok hızlı bir ivme kazandı ve bu gelişmelerin bir sonucu olarak da demin söylediğim gibi internet teknolojisi çok fazla gündelik hayatımızda yer edinmeye başladı. Akıllı telefonlar, tabletler, bilgisayarlar, taşınabilir cihazlar, bunların hem üretimi çok fazla oldu hem de kullanımı çok fazla oldu. Bundan dolayı da artık internet teknolojisini ister istemez gündelik hayatta herkes kullanıyor.
Teknolojinin evet sayısız faydası var. Zaten birazdan da göreceğiz olumlu olumsuz yönlerini ama biz teknoloji olmasından gerekenden fazla kullanırsak, ölçüsüz ve sınırsız kullanırsak o kullanım üzerindeki kontrolümüzü kaybediyoruz ve ciddi zararları oluyor bize. Bunu unutmamak gerekiyor. Teknoloji bağımlılığında da diğer bağımlılıklarda olduğu gibi kişi bağımlısı olduğu teknolojik ürüne ulaşamadığında bazen yoksunluk durumları yaşayabiliyor. Teknoloji bağımlılığı da kendi içinde böyle kümeleniyor. İşte oyun bağımlılığı olan kısım var, sosyal medya bağımlılığı olan kısım var, bir de internet bağımlılığı olan kısmı var. Sosyal medya bağımlılığı şöyle, gündelik hayatımızda artık kurmuş olduğumuz ilişki ve ilişki biçimleri internet ve sosyal medya ile birlikte çok farklı bir hal almaya başladı. Artık biz ilişkilerimizin büyük bölümünü internette şu an aktif anlamda herkesin çok kullandığı sosyal medya, sosyal ağlar üzerinden kuruyoruz. Yani bu şekilde ilişkilerimizi biçimlendiriyoruz. Ya benim aklıma en çok gelenler Instagram, YouTube, Twitter, Facebook, bunu çoğaltabiliriz ama aklıma en çok bunlar geldi. Bu ağlar sayesinde biz diğerleriyle etkileşim haline girebiliyoruz. Çoğu insan bu ağlar sayesinde aslında bu ağlarla birlikte yeni topluluklar, yeni gruplar, yeni kişilerle tanışabiliyorlar. Aynı zamanda yine bu ağlar sayesinde birçok kişi resim, video, içerik, blog gibi bu tarz içerikler üretebiliyor. Gündelik hayatımızın gerçekten bu fırsatları bize verdiği için sosyal medya vazgeçilmez bir parçamız oldu. Sosyal medya online bir mecradır. İnsanlar akıllı telefonlarından, bilgisayarlarından, tabletlerinden çok rahat bu ağlara ulaşabiliyorlar ve bu ağlar sayesinde kendi hayatlarından tutun da ilgi duydukları her şeye kadar anlık paylaşımlarda bulunuyorlar. Normalde sosyal medya kullanım yaşı var. Yani bir yaş sınırlaması var. 13 yaş ve altı, yani 13 yaş altı kullanamıyor sosyal medyayı. 13 yaş ve üzeri olması gerekiyor ama yapılan çalışmalar 961'di sanırsam, yanlış olmasın ama 961 Türkiye'de 961 tane 13 yaş ve altı sosyal medya kullanıcısı var diye bir çalışma vardı. Bu yüzden bu 13 yaş ve altı çocukların da aktif olarak sosyal medyada olduğunu söyleyebiliyoruz. Bu hesaplar sayesinde diğerleriyle etkileşim haline giriyor. Türkiye İstatistik Kurumu bir çalışma yapıyor. İnternet kullanımını amaçlarına göre sıralamak maksadıyla ve ilk sırada %80.9 kullanım oranıyla sosyal medya yer alıyor. Genelde sosyal medya aslında ergenlerin çok fazla kullandığı, çok fazla ilgisini çektiği bir mecra. Burada hem arkadaşlarıyla hem aileleriyle haberleşiyorlar. Hem dediğim gibi bilgiye ulaşma çok kolay olduğu için kullanıyorlar. Bir de eğlenmek için çok fazla kullanıyorlar sosyal medyayı.
Şimdi her şeyde olduğu gibi tabii ki sosyal medyanın da olumlu ya da olumsuz yönleri var. Biraz bunlara bakacak olursak biz bilinçli kullandığımız takdirde sosyal medyanın gerçekten hem eğitim alanında, hem sağlık alanında hem de iletişim alanında aslında olumlu yönleri var. Yani iletişim alanında nasıl bir olumlu yönü var? Şöyle, sosyal medyada bilgi çok hızlı yayılıyor ve çok daha güncel kalıyor. Hem haberleşmek için hem arkadaşlık ilişkilerimizi sürdürmek maksadıyla gençler genelde sosyal medyayı kullanıyorlar. Biz bu ağlar sayesinde direkt aracısız bir şekilde iletişim sağlayabiliyoruz ve bu sayede başkalarıyla bir yakınlık sağlayabiliyoruz. Bir de biz bu ağlar sayesinde kullanıcılar, sosyal medya kullanıcıları kurmuş oldukları iletişimle birlikte sosyal bağlarını geliştiriyorlar, kuvvetlendiriyorlar ve aile içi iletişime benzer olacak şekilde bir arkadaşlık ilişkisi kuruyorlar. Ama dediğim gibi bunu çok fazla kontrolünü kendi üzerimize kaybetmemek şartıyla. Olumsuz yönleri de şöyle, pardon, sağlık alanında sosyal medyanın kullanımından faydalanacağımız kısmı söyleyeyim. Sağlık alanında sosyal medyanın nasıl bir faydası olabilir? Yani gelen yardım çağrılarına da, yani takip etmek ve bunlara daha hızlı cevap vermek olabilir. Sağlık alanı ile ilgili bazı sorular soruluyor ve sosyal medyadan bunlar insanların bilgisine sunulabiliyor. Acil müdahalede bulunabilmek için özellikle intihar vakalarında ve sosyal ağlar sayesinde biz hastaların güncel durumlarını takip edebiliyoruz. Bunu da kullanıyorlarmış gerçekten. Eğitim alanında zaten hepimizin de şu an kullandığı gibi bilgiye ulaşmak için, kaynak paylaşımında bulunmak için, dersler, sınavlar hakkında araştırma yapabilmek için, öğrenciler bu mecralarda daha hızlı iletişime geçebildiği için sosyal medyayı ödev konusunda çok fazla kullanıyor. Bu şekilde ödev hazırlayabiliyorlar sosyal medyada eğitim konusunda. Şimdi sosyal medyanın olumsuz yönleri de var. Eğer sosyal medya bilinçli kullanılmadığı takdirde ve bir ebeveyn denetiminde, özellikle ergen ve çocuklarda çok önemli bu. Bir ebeveyn denetiminde kullanılması çok önemli. Çünkü sosyal medya ne kadar olumlu faydası varsa da tabii tehlikeli boyutları da var. Olumsuz bir içerikle karşılaşma olasılığı çok yüksek bir platform ve bu gençlerin ve ergenlerin bu içeriklerden etkilenme olasılığı da yüksek. Bu yüzden denetim altında, ebeveyn denetimi altında bilinçli bir şekilde kullanılması gerekiyor. Biz bu ağları bilinçli kullanmadığımızda ve gereğinden fazla kullandığımızda hem kişisel hayatımızda hem akademik hayatımızda hem kişiler arası ilişkilerimiz tabii ki olumsuz anlamda etkilenebiliyor. Evet, bu çağ sosyal medya çağı, yani sosyal medyanın altın çağı ve bu çağda gelişen çocuklarda Ne yazık ki okuma yazma alışkanlıkları hızlı bir şekilde azalmaya başladı. Her ne kadar evet iletişim ve sosyalleşme ağı, insanlar bu ağlar sayesinde birbiriyle haberleşiyor ama aşırı kullanımında ergen bireylerde yalnızlaşma ve yabancılaşma olgusu da ortaya çıkabiliyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bu istatistikleri ben We Are School 2021 Türkiye Dijital Raporu'ndan aldım. Hem geçmiş dönemlerin istatistiği var hem 2021 istatistikleri var. Şimdi 2018 yılına baktığımız zaman gerçekten internet kullanımı 54 milyon, 2019'da 59 milyon, 2020'de 62 milyon ama şu an 65 milyon. Özellikle ivme kazanan aslında sosyal medya üyeliği. Çünkü 2018'de 51 milyon, 2019'da 52 milyon, 2020'de 54 milyon ama bu yıl 2021 yılında ise 60 milyonu bulmuş. Yani 6 milyona yakın bir artış var. Bu da %11'lik bir artışa işaret ediyor. Daha sonrasında yine aynı çalışmada hangi platformlar çok kullanılmış diye bakılmış. YouTube zaten her yıl olduğu gibi başta. Sonra Instagram, WhatsApp ve Facebook geliyor. Facebook geçen yıllarda YouTube'dan hemen sonrayken bu yıl bayağı bir azalış göstermiş. 2020 yılında biz interneti gündelik hayatımızda ortalama 7 saat 29 dakikamızı internette harcıyormuşuz. Ama 2021 yılında 7 saat 57 dakika harcamışız istatistikler sonucunda. Bir de benim burada bahsetmek istediğim bazı çalışmalar var. Bu çalışmalar sosyal medyanın ya da internetin gençlerdeki akademik başarıya nasıl etkisi var? Olumlu mu, olumsuz mu var? Birazdan bunları da göreceğiz sonuçlarını ve sonra tabii sonuçları tartışmaya açacağız. Genel maksadıyla sosyal medyanın gerçekten çekici bir doğası var ve bu çekici doğası sebebiyle de gittikçe gençler arasında ilgisi daha da artıyor ve yoğun olarak kullanılıyor da. Talas ve Öztürk'ün yapmış olduğu 2015 yılında bir çalışma var ve bu çalışmanın sonucunda sosyal medyada kullanım alanları çok fazla ve sosyal medya öğretmenlerin eğitim süreçlerine fayda sağlar ve aynı zamanda öğrencinin daha aktif, daha sorgulayan, problem çözme becerilerini kullanmada daha iyi olduğunu savunan sonuçlara ulaşmışlar. Koç ve Karabatak'ın yapmış olduğu bir çalışma var. Bu çalışma 2011 yılında 145 kişilik bir öğrenci grubuyla yapılıyor. Bu çalışmanın sonucunda %77,62'sinin ergen bireylerin akademik açıdan sosyal medya kullanmalarında olumsuz etkilendiğini söylüyor. Sarsar'ın 2015 yılında yapmış olduğu bir çalışma var. Sosyal medyanın öğrenme ortamlarında kullanılmasının öğrencinin dersten keyif almasını sağladığını ve hem bu mesleki anlamda hem kişisel anlamda öğrenciye katkı sağlayacağını ve bu yüzden de sosyal medyanın aslında olumlu bir katkısı olduğunu söylüyor.
Bedir'in yapmış olduğu 2016 yılındaki bir çalışması var ve diyor ki sosyal medya kullanımı arttıkça, o sürede bir artma oldukça akademik anlamdaki derste başarılı olması azalıyor öğrencinin. Kahyaoğlu'nun yaptığı 2012 yılında bir çalışma var. Sosyal medyanın olumlu etkisi olduğunu bulmuş ve sosyal ağlar ve internet kullanımı hakkında olumlu tepkiler alındığını söylemiş. Son çalışmalar da Baytemir ve Yüksel'in yapmış olduğu bir çalışma. 2010 yılında yine yapılan bir çalışma. Sosyal medya ve internet üzerinde yaptıkları bir çalışmada diyor ki akademik başarıya sosyal medyada internetin bir etkisi yok. Bu nötr kalmış. Kabilan, Ahmet ve Abidin bunlar daha çok Facebook üzerine bir çalışma yapıyor 2010 yılında ve diyor ki Facebook özellikle dil öğrenme konusunda katkı sağlıyor. Van ve Lina'nın yaptığı bir çalışma var yine 2013 yılında. Bu da diyor ki Facebook öğretim yöntemlerinde başarılıdır. Öğrenciler bu sosyal ağ sayesinde, yani Facebook sayesinde notlarını yükseltebiliyor ve sınıf içi katılımı da arttırabiliyor. Aslında çalışmalar bize net bir sonuç vermiyor. Çünkü bir belirsiz kalıyor. Olumlu bir etkisi mi var, olumsuz bir etkisi mi var? Bu biraz belirsiz kalmış ama şunu unutmamak gerekiyor. Bilinçli kullanıldığı takdirde evet gerçekten bir faydası var hem eğitime hem sağlığa hem iletişime ama tehlikeli boyutları olduğunu ve bu yüzden de özellikle ergenlerin ve çocukların denetim, yani ebeveyn denetiminde kullanması gerektiğini unutmamak gerekiyor. Bir de öneri kısmımız var. Yani şöyle, eğer biz sosyal medyanın olumlu bir yanı olduğunu düşünüyorsak, mesela e-öğrenme ortamları oluşturarak gençlerin yani bundan keyif aldıklarını biliyoruz zaten. Gençlerin sosyal medyada vakit geçirmelerinden keyif aldıkları için hani bu e-öğrenme ortamı oluşturarak eğitimde fırsata çevirebiliriz sosyal medyayı ya da sosyal medyayı kullanma konusunda hem ergenleri hem ailelerine farkındalık düzeylerini artıracak eğitimler verebiliriz. Eğer olumsuz bir katkısı olduğunu da düşünüyorsak o zaman yani ergen bireylere sosyal ilişkiler yerine daha gerçekçi sosyal deneyimler yaşamaları için fırsat verebiliriz. Bu yüzden de arkadaşlarıyla kaynaşması sağlanabilir, aktiviteler düzenlenebilir. Ya da bireyin eğer aile sosyal medyada çok fazla zaman geçirdiğini düşünüyorsa o zaman da onun daha sevebileceği, ilgisini daha çok çekecek aile içi uygulamaları arttırabiliriz. Yani mesela sohbet edilebilir, sohbet saatleri yapılabilir, aileyle birlikte geçilen zamanda artış olabilir, birlikte oyun saatleri planlanabilir. Bu şekilde sosyal medyadan biraz olsun ergen bireyleri ya da çocukları uzak tutabiliriz. Benim aktaracaklarım bu kadardı. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Varsa sorularınız alabilirim.